Full Metal Alchemist, Hiromu Arakawa'nın bir mangasıdır. iki bin bir ve iki bin on yılları arasında Square Enix'in aylık dergisi Shonen Gangan'da yayınlandı ve yirmi yedi cilt halinde derlendi. Manga iki bin üç ve iki bin dört yılları arasında Japonya'da bir anime serisine de uyarlandı. Ancak yapılan ilk anime manganın bazı kısımlarını değiştirmesi sebebiyle hayranlarca çok beğenilmedi ve mangayı daha sadık bir şekilde uyarlayan ikinci bir anime dizisi olan Full Metal Alchemist Brotherhood iki bin dokuz ve iki bin on yılları arasında Japonya'da yayınlandı. MyAnimeList'te ise şu an bu anime Bleach'in yeni sezonu Thousand Year Blood War ile birinciliği paylaşmakta. Peki siz Full Metal Alchemist'i ne kadar iyi biliyorsunuz? Bugünkü videomuzda animede yer alan bazı semboller ve anlamlarını sizlerle konuşacağız. Öyleyse hemen başlayalım. Ouroboros. Ouroboros, Full Metal Alchemist'te homunculusların vücudunda dövme olarak bulunan bir semboldür. Ancak kökeni antik çağlara kadar uzanmaktadır. Full Metal Alchemist mangasında bu sembol homunculuslar tarafından insan dışı durumlarının ve ölümsüzlüklerinin bir işareti olarak taşınıyor. Ouroboros animede hayatın sabitliğinin bir alegorisi olan bir haç üzerinde kanatlı yılanla temsil edilen Cross of Flamel'in bir antisidir. Alkahestry. Alkahestry, Rentanjutsu, Rendanshu veya arınma sanatları olarak da adlandırılır. Qing ülkesinde uygulanan biraz farklı bir simya biçimini ifade eden bir terimdir. dört yüz yıl önce Qing'de bu tür simyaya yol açan uygulamalara gerçek anlamda simya denilmiyordu. Bunun yerine çeşitli maddelerin yutulmasıyla mistik şifa sağlamaya yönelik bir dizi girişim vardı. Aslında İmparatorluk ailesinin üç kuşağının ömrü uzattığına inandıkları için cıva yemekten öldüğü de söyleniyor. Alkahestry hem uygulaması hem de amacı bakımından simyadan biraz farklıdır. Simya, tektonik hareketlerin enerjisini ve simyanın bilimsel olarak pratik amaçlara dayandığını iddia ederken, Alkahestry sürekli bir yaşam enerjisi akışına sahip olan dünyanın kendisinden bahseden ejderhanın nabzı adlı bir kavrama odaklanır. Bunu çakra olarak da adlandırabiliriz. Kan rünü. Kan mührü olarak da bilinen bu rün, birinin ruhunu cansız bir metal veya nesneye bağlamak için kullanılan simyasal bir tekniktir. Kandaki demir metalle etkileşime girerek madde ve kan rününün bir simbiyoz oluşturmasına neden olur. Simyager kan ile cansız bir metal nesneye bir kan rünü çizmelidir. Ruhu bağlanacak kişi hakikat kapısından zaten geçmişse Simyacı geçmek, ruhu geri almak ve böylece ana kapıya bağlamak için vücudunun bir parçasını ödeme olarak vererek dönüşümü gerçekleştirmelidir. Animede ise bunun örneğini tabii ki Alphonse'da görmekteyiz. Edward ise kolunu feda ederek Alphonse'un ruhunu metal bir zırha bağlamayı başarmıştır. Bacağını ise annesini geri getirme çabasıyla insan dönüşümü yaptığı sırada kaybetmiştir. Hakikat Kapısı. Hakikat Kapısı olarak da bilinen The Gate of Alchemy, Full Metal Alchemist manga ve anime serisinde yer alan metafizik bir yapıdır. Simya bilgisinin bulunduğu ve ölümlülerin Tanrı'nın krallığına girmek için bir ücret ödemesi gereken yer tam da burasıdır. iki bin dokuz Full Metal Alchemist anime ve mangasında sonsuz bir beyaz boşlukta yüzen, duvarlara oyulmuş taş tabletlere sahip bir çift kapı olarak görünmekteler. Kapılar kapalıyken hiçbir şey görülmüyor. Ancak açıldığı zaman birden çok elin dışarı çıktığı, karanlık bir boşluk olarak görünen bir bilgi boyutu ortaya çıkıyor ve çeşitli renklerde boyanmış dev bir tek göz bizleri karşılıyor. Bir insan dönüşümü girişiminde bulunan herhangi bir simyacı dönüşümün geri tepmesiyle kapının önüne çağrılır ve kapının kendisi onları kapılarından içeri çekmeden önce gerçek olarak bilinen varlıkla kısaca yüzleşmek zorunda kalırlar. İçeride dünya, evren, simya ve her şey hakkında saf bilgi hem fiziksel hem de zihinsel olarak parçalanmaya ve simyacının zihnine girmeye zorlanır. Bununla birlikte simyacıya yalnızca kapıdan bir geçiş ücreti olarak vazgeçilenle orantılı olarak bilgi verilir. Örneğin Edward'a bacağından vazgeçtiği için çok az bilgi verilirken tüm vücudunu feda eden Alphonse'a ise Edward'ınkine oranla biraz daha fazla bilgi bahşedilmiştir. Flamel. Flamel etrafına bir yılan sarılı, ekli kanatlar ve üzerinde bir taç bulunan bir haç olarak tasvir edilen mistik ve simyasal bir semboldür. Simyada Flamel, cıva iksirinin hazırlanması ve şifa süreçleriyle ilgili simya sürecinde hayati bir adım olan maddenin sabitlenmesini temsil etmektedir. Full Metal Alchemist serisinde Flamel sembolü Edward Elric'in kırmızı ceketinin arkasında ve Alphonse Elric'in zırhlı gövdesinin sol omzunda gözüken bir işarettir. Manga işaretin Elric kardeşler için ne kadar önemli olduğunu açıkça belirtmese de simya öğretmenleri Izumi Curtis'in de sol köprücük kemiğinde bu işaretten mevcut. iki bin üçteki animede Izumi işaretin simya öğretmeni Dante'ye ait olduğunu da söylüyor. Ek olarak homunculusları etkisiz hale getirmek için kullanılan dönüşüm çemberi de yine bu işaretin etrafına çizilmektedir. Umarım bu videomuz sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar ve Full Metal Alchemist serisinde bilmediğiniz şeyleri öğrenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz bin abonede sizleri bekleyen çok güzel sürprizlerimiz olacak. Abonelere özel çekilişlerimiz olacak. O yüzden abone olmayı mutlaka unutmayın ve videoyu beğenerek de bizlere mükemmel bir destek verirsiniz. Tekrar tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I wanna draw the repeat 失う。